Müslümanların çoğunun yaptığı tehlikeli iş, avreti örtmeden uyumak ya da elbiseler olmadan uyumak. Siz çıplak bir halde uyurken şeytanın size ne yaptığını hiç düşündünüz mü? Kimse görmese bile İslam dini bizi zorunlu haller dışında her zaman avretimizi örtmeye teşvik eder. Zira yalnızken avreti örtmek, Allah'tan ve meleklerinden haya etmek anlamına gelmektedir. Yanımızda bizi cin ve şeytanlardan koruyan, amellerimizi kamera gibi aletlerle kayda alan melekler vardır. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, çıplak durmaktan sakının. Hep sizinle beraber bulunan ve yalnız cimada ve helada ayrılan hafaza meleklerinden utanın ve onlara saygılı olun. Gece guslederken avret yerini açmaktan sakının. Eğer sakınmayan çıkar da onda delilik alameti görülürse kendisinden başkasını suçlamasın. Biz her zaman Allahü Teala'nın huzurundayız ama namaza dururken onun huzuruna çıkıyoruz deniyor. Huzura çıkılırken kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Bir ayet-i kerimede Allah şöyle buyuruyor. Her namaz kılarken zinetli elbiselerinizi giyiniz. Bir diğer hadis-i şerifte ise şöyle buyrulur. Namaz kılarken en iyi elbisenizi giyinin. Allahu Teala kendisi için zinetlenmeye, süslenmeye en layık olandır. Allahu Teala bizim yeni ve zinetli elbisemize bakarak bize ve namazımıza değer vermiyor, kalbimize ve niyetimize bakıyor. Allahu Teala sizin suretlerinize, mallarınıza bakmaz, kalplerinize ve amellerinize bakar. Hadis-i şerifinde Allahu Teala insanın yeni, temiz elbisesine, hayrat ve hasenatına, malına, rütbesine bakarak sevap ve ikram vermez. Bunları ne düşünceyle, ne niyetle yaptığına bakarak sevap veya azap verir. Buna rağmen sırf kendimiz için dış kıyafetimizin de düzgün olmasını, edep yerlerimizin örtülü olmasını emrediyor. Allahu Teala namazda da, namaz haricinde de elbette bizi görüyor. O halde ona isyan etmekten, terbiyesizce, edepsizce hareketlerden uzak durmamız gerekir. Yine hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, Allahu Teala hayayı ve örtünmeyi sever. Öyleyse yıkanırken avret yerinizi örtün. Allahu Teala'dan utanmak, insanlardan utanmak daha lüzumludur. Bir örtü altında olmak şartıyla çıplak yatmak caizdir ama örtüsüz yatmaksa caiz değildir. Yani mekruhtur. Çünkü kimse olmasa bile sürekli insanlarla bulunan melekler bundan rahatsızlık duyarlar. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Çıplak durmaktan sakının. Çünkü sizden ayrılmayan ancak abdest bozarken ve hanımınızla cinsel ilişki yaparken ayrılan melekler vardır. Onlardan haya edip onlara karşı saygılı olunuz. Allahu Teala buyuruyor ki, sizin için geceyi örtü ve uykuyu istirahat kılan, gündüzü de dağılıp çalışma zamanı yapan O'dur. Hadis-i şerifte ise Hüzeyfe İbn-i Yaman radıyallahu anh'den şöyle dediği rivayet olunmuştur.
Nebi gece yatağına girince sağ elini sağ yanağının altına kordu ve Allah'ım senin adını anarak ölürüm ve dirilirim, uyurum, uyanırım derdi. Uykudan kalkınca da o Allah'a hamd ederim ki beni öldükten sonra dirilten O'dur. Öldükten sonra bas için dirilmemiş de böylece O'na aittir. İslamiyet'te uyku esnasında edep ve terbiyeye aykırı olabilecek hallerde bulunmak nehy olunmuştur. Bu cümleden olmak üzere yatağa çıplak yatmak yoktur. Uykuya yatmadan önce dişler temizlenir ve abdest alınır. Abdesti varsa yenilemek nur üstüne nurdur. Kıbleye karşı ayaklar uzatılmaz ve yatağın yönü buna göre tertiplenir. Kıbleye karşı sağ tarafa yatılır. Yatmadan yedi ayetel kürsi veya üçer defa İhlas, Felak ve Nas sureleri okunur ve dua edilir. Uykudan kalkar kalkmaz besmele çekmek, dişleri misvakla temizlemek, abdest almak ve ancak bundan sonra herhangi bir şeye dokunmak olabilir. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Benim gözlerim uyur, lakin kalbim uyumaz. Yani zikrullah'tan bir an gafil olmaz.